Sevgi evlerinde yetişen Mustafa güreş sporunda başarıdan başarıya koşuyor. Mustafa Erzurum'da sevgi evlerinde kalıyor. on dört yaşındaki çocuk bir süre önce uyum problemi yaşamaya başladı. Rehber öğretmenleri bu durumu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Cemil İlbaş'a bildirdi.
Arkadaşlarla toplantı yaptım ben. Çağırdım arkadaşları. Dedim arkadaşlar ne yapabiliriz? Birçok fikirler ortaya çıktı ama benim özellikle biraz da belki bilinçaltımda da vardır bir çocuğun özellikle enerjisini almak, spor yaptırmak, sporla rehabilite etmek anlamında. Çünkü daha öncesinden de sporla ilgili çok ciddi başarılar elde etmiştik.
İlbaş, Mustafa'nın enerjisini atıp sakinleşmesi amacıyla iki bin on yedi yılında Aile Sosyal Hizmetler Kulübü bünyesinde güreş takımı kurulmasını sağladı. Çok işe yaradı bu fikir. Mustafa profesyonel antrenörler gözetiminde günlük üç dört saat yaptığı antrenmanlarla çevresiyle ve arkadaşlarıyla uyum sağlamaya başladı.
Mustafa da tabii ki bu işin içerisinde yoğrulan ve baş aktörlerinden birisiydi. Şimdi de spor salonuna gittiğimde çok ciddi taklalar atan, dereceler alan, ip tırmanan, enerjisini atan, kişiliğini geliştiren bir çocuk olarak görüyorum. Enerjilerini attılar, kondisyonlarını geliştirdiler.
Hareketli bir çocuk Mustafa. Yerinde durmaz. Kıpır kıpır, azgın. Ama antrenmanlarda da neşelidir, çalışkandır. Maşallah, subhanallah. E, başarı kademelerinde, basamaklarında bir bir tırmanıyor.
Sadece uyumla kalmadı güreşin etkisi. Alanında başarıdan başarıya koştu Mustafa. Azimli çocuk altı yıl önce başladığı sporda iki bin yirmi iki yılında Afyonkarahisar'da düzenlenen güreş şampiyonasında otuz dört kilogramda elde ettiği Türkiye beşinciliği ile kariyerinin ilk başarısına uzandı. Mustafa son üç yılda katıldığı turnuvalarda dokuz altın, on gümüş ve altı bronz olmak üzere yirmi beş madalya kazandı.
Bir gün televizyondan işte Mustafa'nın, diğer çocuklarımızın özellikle bir dünya şampiyonu, belki Avrupa şampiyonu olduklarını tabii ki hayal ediyorum ve böyle de hedeflerimiz yok değil.